Uyandırma servisinde yeniden birlikteyiz ve telefonun bir diğer ucunda, ucunda Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Hikmet Yalım Halıcı bulunuyor değerli izleyenler. Sayın Halıcı, hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz öncelikle. Isparta'da yaşananları şaşkınlık ve üzüntüyle izledik açıkçası bizler de.
Evet. Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Ee, kaç gündür?
Biz de çok şaşkınız.
Hı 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 hı. Kaç gündür acaba elektrik kesintisi devam ediyor? Şu anda durum nedir Isparta'da?
<laughs> Ee, hemen oradan başlayalım. Şöyle söyleyeyim, Perşembe günü.
Hı hı.
Ee, ilk önce e, bizi izleyen herkese günaydın diyorum. Ee, sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum bu imkanı bize verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Ee, şimdi Perşembe günü sıfır beşte başlayan kar yağışının ardından Perşembe öğleden sonra elektrikler kesilmeye başlamıştı Isparta'da.
Hı hı.
Tabii yollarımız da kapanmaya başladı eş zamanlı olarak. Ee, bugün beşinci gün. Ee, dün gece yarısı, e, Enerji Bakanı bir açıklama yapmış.
Evet.
E, açıklamada Isparta'da e, elektrik verilmeyen yer kalmadığını e, söylüyor.
Hı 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 hı.
Bugün itibariyle tabii teyit edeceğiz bu bilgiyi biz. Durumun tam olarak ne olduğunu. Bana gelen e, dün e, yine bir dört beş mahallede e, belirli sokaklarda Isparta'da kesintiler olduğu yönündeydi.
Hı hı.
Onun dışında e, kesintilerin artık yavaş yavaş azaldığını görüyoruz ama yani beşinci gündeyiz ve çok büyük sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Buyurun.
Neler neler yaşandı peki Sayın Halıcı? Sizler de vatandaşlarla sürekli bir araya geldiniz. Neler duydunuz? Neydi durum?
Evet. Şimdi du- durum gerçekten çok sıkıntılıydı. Bir kere e, seksen saate varan e, elektrik kesintileri oldu net mahallelerde. E, tabii kış günündeyiz.
Hı hı.
E, Isparta'nın en soğuk olduğu günler. Yoğun bir kar yağışı e, yaşamışız. Yani insanlar e, inanılmaz bir mağduriyet yaşadılar burada. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'sinde Isparta'da yaşadıklarımız akıl alır gibi değil. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Böyle bir beceriksizlik, yönetememe, liyakatsizlik e, üst üste gelince e, mahrumiyeti yaşadık iki bin yirmi iki yılında. Şimdi e, bir kere e, kriz masası çok geç oluşturuldu Isparta'da. Yani bu kar yağışı, e, biliyorsunuz artık meteorolojik e, öngörüler var. Siz günler öncesinden e, kar yağışının ya da e, yağmurun nereye evrilebileceğini e, öngörüyorsunuz.
Hı hı.
Fakat burada o öngörü yapılmadığı için, ona göre planlama, hazırlık yapılmadığı için e, tabii büyük bir krizle e, karşı karşıya kaldık biz. E, neden diye soruyoruz. Yani bu meteorolojik öngörüler varken siz neden planınızı, programınızı buna göre yapmadınız? Kurumlar arasında çok ciddi bir koordinasyonsuzluk vardı yine. Ee, Isparta Belediyesi, Özel İdare, Elektrik Dağıtım Şirketi arasında e, çok ciddi bir koordinasyonsuzluk yaşandı ve bunun bedeli de bizler açısından çok ağır oldu.
Hı hı.
Yani bu beceriksizliğin bedelini Ispartalı hemşerilerimiz ödemek zorunda kaldılar. Bakın şimdi evinde hastası olanlar var, küçük çocuğu olanlar var, ee, ondan sonra yaşlılar var.
Hı hı.
Ee, bunların bir kısmı cihazlara e, bağlı, işte oksijen cihazları var biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar kullanılıyor. E şimdi böyle e, sıkıntılı bir dönemde nasıl elektrikleri bu kadar uzun süre siz kesersiniz? Şimdi buradaki ana mesele e, elektrik dağıtım şirketinden e, devam edersek aslında iki bin on üç yılında özelleştirilen e, bir elektrik dağıtım şirketi var.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun arkasından Isparta bölgesinde e, gerekli yatırımlar yapılmamış. Yani o günden bugüne gere-, gerekli altyapı yatırımları ve personel yatırımının yapılmadığını biz acı şekilde tecrübe etmiş olduk. E, neden denetlemiyorsunuz bu şirketleri? İnsanların evine e, inanılmaz faturalar geliyor. Biliyorsunuz şu anda Türkiye'nin dört bir tarafında bu konuyla ilgili de insanlar sokaklardalar.
Evet.
Yani elektrik faturaları akıl alır durumda değil. Peki bu kadar para aktarılırken elektrik dağıtım şirketlerine neden bu enerji nakil hatları yerin altına alınmaz?
Hı hı.
Neden bakım onarımları zamanında yapılmaz? Neden yeterli personel, e, temin edilmez ve çalıştırılmaz? İşte bunun bedelini ödüyoruz. İktidar Partisi bu denetlemeleri yapmadığı için ve özelleştirmeyi ballandıra ballandıra insanlara anlattığı için e, biz e, bu işin altında kaldık maalesef Isparta'da. Yine diğer bir tarafında belediye e, yeterli şeyi yapamadı, e, müdahaleyi yapamadı, yollar kapandı, Isparta merkezde ana arterlerimiz kapandı. Şimdi burada e, belediyede çalışan işçi emekli, işçi emekçi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize diyecek hiçbir şeyimiz yok.
Hı hı.
Bizim buradaki itirazımız ve isyanımız yönetemeyenlere, bu işin başında olanlara. Yani insanlar canla başla çalışıyorlar, işin o tarafı çok ayrı.
Ama ya bu planlamada nasıl böyle bir hata yaparsınız? Nasıl bu kadar koordinasyonsuzluk olur? Yine e, il özel idare açısından baktığımızda da e, çevre köy ve ilçelerimize halen daha bizim burada yollarımız e, birçok yerde açılamadı.
Hmm.
Açılamadı. Yani ve e, tabii ayaza çektiği için, büyük bir soğuk da olduğu için arkasından kar yağışının betonlaştı artık bu kar birikintileri.
Evet. Hı hı. Peki.
Yani o, o kadar çok sorun var ki.
Hı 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 hı. Sayın Halıcı, beceriksizlikte dördüncü gün başlığıyla yansımış Isparta'daki durum Cumhuriyet Gazetesi'ne şu anda da ekranda görebiliyoruz.
Hı hı.
Bazı açıklamalar yer alıyor. Onları sormak istiyorum size.
Tabii buyurun, buyurun.
E, yetkililer tarafından vatandaşlara öldünüz mü elektriksiz diye e, söylendiği belirtiliyor ve ayrıca kaderine terk edilen kentin AK Partili Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen bu iki üç günlük sıkıntı bizleri rahatsız etmedi, etmemesi de gerekiyordu savunmasını yapmış. E, bunlara ilişkin neler söylersiniz? Cumhuriyet'ten paylaştık.
Evet. Şimdi belediye başı, A K P'li belediye başkanının açıklaması tam bir akıl tutulması. Gerçeklikten ne kadar koptuğunu gösteriyor. Gerçeklikten ne kadar koptuğunu gösteriyor. Bundan e, üç gün ya da dört gün önce Isparta bir afeti yaşıyor derken belediye başkanı Şükrü Başdeğirmen bugün geldiğimiz noktada berekettir demeye başladı. Ya insanların aklıyla bu kadar alay, alay edilir. Nasıl bunları söyleyebiliyorsunuz? Tabii büyük ihtimalle Bakan Bey buraya gelince, Isparta'ya gelince bu afet lafını ağzınıza almayın dedi. Neden? Afet e, dediğiniz zaman afet kapsamına almanız gerekir şehri. Bizim taleplerimizden biri de bu. Çünkü insanların e, maddi manevi zararlarının tanzim edilmesi gerekiyor bir taraftan da. Şimdi bu iş yarın bitecek. Doğru mu?
Hı hı, hı hı.
Yarın bir gün bitecek.
Tabii.
Bittikten sonra hayatın gerçekleri var. Şimdi insanların seraları yıkıldı burada.
Hı hı.
E, ahırlar var, yıkıldı, zarar gördü. E, evlerinde insanlar zaten buzdolabında vesaire tuttukları, soğutucularda tuttukları bütün gıda maddeleri ve yiyecekler bozuldu.
Evet. Hı hı.
Ee, Isparta e, meyveciliğiyle ünlü şehirlerden biri. E, elmalar var soğuk hava depolarında zarar gören. E şimdi bu zararların tanzim edilmesini biz de bekliyor ve istiyoruz. Yani o yapılan açıklama tamamen gerçeklikten kopmuş. Ispartalı hemşerilerimizin e, ve bizi dinleyenlerin takdirine sunuyorum bu açıklamayı da. E, olabilir bir şey değil, iş değil ya. E, olabilecek bir iş değil. Yani bir belediye başkanı havlu atmıştır bu süreçte Isparta'da. Bakın bu ülkede yaklaşık on gün Ekrem İmamoğlu'nun bir saatlik yemeği konuşuldu değil mi havuz medyası tarafından?
Hı hı.
Isparta Belediye Başkanı bu kar yağışının başladığı gün Ankara'daydı. Isparta'da bile değildi. Bir şeyde gördünüz mü? Havuz medyasında herhangi bir haber kanalında gördünüz mü? Ya bu olabilir mi? Olabilecek bir şey mi? Evet, konuşun, bekliyoruz. Bir saatlik yemeği on gün konuştunuz. Isparta dört gündür, beş gündür mahrumiyeti yaşıyor ya. Bu kadar vicdansızlık olur mu? Bu kadar insafsızlık olur mu? Ya bu, biraz önce dediniz burada insanlar neler yaşıyor diye. Bakın zararlarından bahsettim.
Hı hı.
Onun dışında ya evlerde ocakların üzerinde insanlar su kaynatarak bunun buharıyla çocuklarını ısıtmaya çalıştılar Isparta'da. iki bin yirmi iki yılından bahsediyorum.
Evet, evet.
Yani gidebilenler otele gitti, başka şekilde çözüm üretmeye çalıştı. Tabii ilk günlerde otellerde de elektrik yok.
Hı hı.
Yani hiçbir çözüm üretmeniz mümkün değil. Şimdi biliyorsunuz kombilerin hepsi elektriğe bağımlı çalışıyor.
Tabii, tabii.
Doğalgaz kombilerin. E peki şimdi elektrik olmayınca hayat duruyor zaten.
Hı hı.
Elektrikli ısıtıcı çalıştıramıyorsunuz. E, kombiler keza öyle. Zaten bu kombilerin de birçoğu elektrikler geldikten sonra voltajdan e, dolayı, voltaj iniş çıkışlarından dolayı arıza yapmış durumda şimdi de.
Hı.
İnsanlar e, kombilerini tamir ettirmeye çalışıyor. Birçok kombinin anakartı yanmış. O yüzden belediye başkanının söylediklerini kabul etmiyoruz.
Ucuz şeyler de değil tabii.
Bu işin sorumluluğunu alması gerekenlerden biri de odur ve istifa etmelilerdir Kutluhan Bey.
Peki elektrik dağıtım şirketinden herhangi bir açıklama geldi mi net bir şekilde?
Ee, şimdi tabii ilk iki üç gün elektrik dağıtım şirketinden e, biz herhangi bir açıklama göremedik. Göremedik, kulaklarının üzerine yattılar. Zaten bizi ve hemşerilerimizi en çok rahatsız eden konulardan biri de bu. Bakın bir e, problem var şehirde.
Hı hı.
Hiç kimse çıkıp aydınlatmıyor. Ya deyin ki bu insanlara yirmi dört saat daha gelmeyecek deyin. kırk sekiz saat daha gelmeyecek deyin mesela. Ama sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi e, dün o arkadaşımızı da ziyaret ettik biz. Ya telefon açıyor, öldün mü elektriksizlikten? Bu ne demektir ya? Bu ne demektir? Siz nasıl söylersiniz? O arkadaşın evinde üç tane küçük çocuk var ve doksan yaşın üzerinde iki tane de hastası var. Yaşlı akrabası kalıyor evde. Ya bu insan nasıl bir çözüm üretebilir? Çözüm üretme imkan ve ihtimali yok. Çözüm üretecekler iktidar partisi yetkilileri ve kamu görevlileri burada. Yani elektrik dağıtım şirketi uzunca bir süre e, maalesef hiçbir açıklama yapmadı. Hiçbir açıklama yapmadı, insanları aydınlatmadılar. Kriz masası da aynı şekilde. Kriz masaları niye kurulur?
Gelen talepleri almak, koordinasyonu sağlamak ve bu işin çözümüyle ilgili belli bir yol haritası, öngörü sunmak vatandaşlarımıza.
Hı hı.
Bunların hiçbiri sağlıklı şekilde yapılamadı maalesef.
Vatandaşların mum bulmak için de büyük sıkıntı çektikleri söylendi. Elektrik olmamasının yanı sıra hatta yüzlerce metre yürümek zorunda kaldıkları, belki kilometreye ulaştıkları da gelen söylemler arasında. Böyle bir durum da var mıdır?
Evet.
Yine mum fiyatları da aynı şekilde tartışma konusu oldu sosyal medyada.
Evet. Yani e, başka bir üzücü durum da bu. Bakın e, iki bin yirmi iki yılında insanlar burada marketlerde mum bulamadılar. Mumla aydınlanmaya çalıştı insanlar. Mum bulamadılar. Hani dedi ya Cumhurbaşkanı, sizden önce mum vardı, gaz lambası vardı diye geçtiğimiz günlerde. Ha işte gelsin Isparta'ya baksın. Isparta'da ne mum ne gaz lambası var. Ya e, sizden öncesini, A K P iktidarından öncesini mumla arar olduk biz ya. Mumla arar olduk. Bu yaşadığımız şey, bize reva görülen şey e, anlaşılır gibi değil. Anlaşılır gibi değil. Yani <laughs> mumu bile bulamayacak duruma geldik Kutluhan Bey. Doğrudur o çıkan haberlerin hepsi.
Bir de bir haber geldi. Yalvaç ilçesinde Ramazan Nazlı evinde ölü bulundu. Nazlı'nın donarak öldüğü üzerinde de duruldu. Konuya ilişkin valilikten yapılan açıklamadaysa o esnada elektrik kesintisi olmadığı söylendi Nazlı'nın evinde. Neler söylersiniz? Siz neler duydunuz? Neler biliyorsunuz bu konuya ilişkin?
Şimdi e, biz o hemşerimizle ilgili durumu tam teyit edemedik açıkçası.
Hı hı.
E, o yüzden de bir şey söylemek istemiyorum. E, bize verilen bilgi evinde elektrik olduğu yönünde.
Hı hı. Anladım.
Fakat şimdi şöyle bir şey var. E, Kutluhan Bey, e, elektrik olabilir. Yalvaç ilçemizde yaşıyor. Fakat yakacak acaba odunu kömürü var mıydı?
Hı.
Bu insan yalnız yaşayan bir insan. Sobalı bir evde yaşıyor. E, taşrada yaşıyor. Acaba yakacağı var mıydı diye insanın aklına da gelmiyor değil. E, tabii kaç gün önce e, hayatını kaybettiğini bilmiyoruz. E, yeni tespit edilmiş ama birkaç gün önce vefat ettiği konuşuluyor. O yüzden o konuda elimizde sağlıklı bilgi yok dediğim gibi, ama şu soruyu da e, sormadan geçemiyorum.
Hı hı hı.
Acaba yakacak odunu kömürü var mıydı bu vatandaşımız?
Şöyle bir açıklama da yapılmış, yapılan yardımları kabul etmediği söylenmiş vatandaşın yakacak anlamında.
Yani e, olabilir. E, dediğim gibi teyit etmeden ben de net bir şey o konuda söylemek istemiyorum.
Hı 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 hı. Hı hı. Peki neler yapılmalı bundan sonrası için?
Heh, e, evet, şimdi bu sıkıntıları maalesef yaşadık. Bir kere bu sıkıntıların e, bir e, bedeli olmalı.
Hem e, siyasi bedeli olmalı, hem bu işin başındaki bürokratlar açısından mutlaka bir bedeli olmalı. Nedir o bedel siyasette? İstifa edersiniz. Peki geri çekilirsiniz. Yapamadınız, beceremediniz, yönetemediniz. Biz de bunu bekliyoruz. Bu işin sorumluları istifa etmelidir öncelikle. İstifa etmelidir. iki bin yirmi iki yılında Isparta'yı dört gün, beş gün boyunca karanlığa e, mahkum edenlerin istifa etmesini bekliyoruz. Arkasından yapılması gereken nedir? Size az önce ifade ettiğim gibi e, ciddi zararlar var.
Hı hı.
Ciddi zararlar var ve bu zararların tanzim edilmesi gerekiyor. Bu zararlar da vatandaşlarımızla alakalı değil, görev ihmaliyle alakalı. Yani elektrik dağıtım şirketinin, belediyenin görevini doğru yapamamasıyla alakalı. E, o sebeple bir kere Isparta e, afet kapsamına alınmalıdır. Isparta afet kapsamına alınmalıdır. Bu e, mahsulünü kaybeden, seraları çöken, e, ahırları çöken, e, ondan sonracıma e, işte soğuk hava depolarında zararı olan, yine evlerinde, bakın bu elektrik geldikten sonra e, beyaz eşyaları zarar gören de birçok vatandaşımız var.
Hı hı.
Dün bir evdeydik, yirmi yirmi beş bin liralık yaklaşık zarar olduğunu söylüyor vatandaş. Gelen voltajdan sonra düzensiz geldiği için evindeki bütün elektrikli cihazlar arıza yapmış, bozulmuş. E şimdi bunların hepsinin ya değişmesi ya tamir edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bizim beklentimiz Isparta'nın afet kapsamına alınması ve vatandaşlarımızın bu zararlarının bir an önce tanzim edilmesi. Bu dört beş günlük kesintinin sağlık sorunları vesaire noktasında da bakın dönüşünün ne olacağını biz takip ediyoruz şu anda. Bu insanlar buz gibi evlerde oturmak zorunda kaldı hemşehrilerimiz. Zatürre vakaları nasıl olur? E, grip, Covid vakaları ne duruma gelir? Bunların hepsini e, takip edilmesi gerekiyor. E, ya resmen diyorum ya, sahipsiz bırakıldık. Yani bu kadar geç mi haber verilir devlet kurumlarına? Biz sahadayız günlerdir. Dün genel başkan yardımcılarımız buradaydı. Sayın Ahmet Akın, Gülizar Biçer Karaca ve milletvekillerimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bir basın toplantısı yapıp sahada vatandaşlarımızla beraber bir araya geldik. Onların sorun ve sıkıntılarını dinledik. Bugün Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin mobil aşevi Isparta'ya geliyor. Çeşitli mahallelerimizde vatandaşlarımıza yemek ve çorba ikramı yapacağız.
Hı hı.
Yine gücümüz yettiğince tespit etmeye çalışıyoruz sıkıntıları. Ya biz bunları yaparken İktidar Partisi'nin, A K P'nin yetkilileri, dört milletvekilinin üçü e, A K P'li Isparta'da. on üç tane ilçe belediyesinin on tanesi A K P'de. Nerede iktidar partisi?
Neden bir çözüm üretemediler bugüne kadar? İşte Isparta'ya yanlış bakışın bir sonucudur. Isparta'yı siz görmezden ge- gelirseniz böyle çok büyük bir felaketin de işte kapısını aralarsınız.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz Sayın Halıcı izleyenlerimize?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi şöyle, gerçekten zor ve sıkıntılı bir süreç yaşadık biz.
Hı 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 hı.
Ee, yani kabul edilemez. Tekrar söylüyorum, iki bin yirmi iki yılındayız. iki bin yirmi iki yılında Isparta'yı e, mahrum ettiler. dört gün, beş gün boyunca medeniyetten ve hayattan. İnsanlar bunun cevabını veremiyorlar. Bu kadar uzun süreli elektrik kesintisi nasıl olur? Ee, dediğim gibi Türkiye'de liyakat sisteminin tekrar oturması lazım. Ee, denetleme mekanizmalarının sağlıklı çalışması lazım. Ee, daha büyük felaketlerle karşı karşıya kalmamak adına bugünden önlemlerin alınması lazım. Bugün Isparta'da, Allah korusun yarın başka bir şehirde. Bakın, bunun önüne geçmenin yolu afet planlarının yapılması, e, kurumların koordinasyon içinde bu durumlara hazırlıklı olmasıdır. Hazırlıklı olmasıdır. Bizim hiçbir hazırlığımızın olmadığını acı bir tecrübeyle biz yaşayarak öğrendik. Yaşayarak öğrendik. Peki daha büyük bir e, doğal afet yaşasaydık başımıza neler gelecekti bizim Isparta'da? Demek ki e, hiçbir yetkiliye ulaşamayacaktık biz. Bakın söyledim size, İktidar Partisi'nin bu kadar güçlü olduğu bir ilden bahsediyoruz. Hani siyaseten muhalefetin elinde falan olan bir il değil burası. Neredesiniz diye günlerce sorduk. Çevre illerden destek alınmaz mı? Ankara'dan destek bu kadar mı geç gelir? Bu kadar mı geç gelir? Neden seferber etmediniz ya? Bütün imkanlarınızı. Yaklaşık beş yüz bin nüfuslu bir şehirden bahsediyoruz. Batı Akdeniz'in gözdesi, Güller Diyarı bir şehirden bahsediyoruz. Yani e, bir kere çok büyük bir travma yaratmıştır bu durum hemşerilerimizde. Yani uzun yıllarda unutulamayacak bir e, travmadır bu. E, işte beceriksiz, liyakatsiz, öngörüsüz yöneticilerin insafına kaldığınızda maalesef başınıza bunlar geliyor. Bir daha yaşamayalım diye umut ediyorum ama umut etmenin yanında tabii gerekli önlemleri almanın da ne kadar önemli olduğunu bir defa daha hatırlatıyorum sizin vesilenizle.
Sayın Halıcı, tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Isparta'ya sizin nezdinizde ve çok teşekkür ediyoruz tekrar yayınımıza katıldığınız için. Sağ olunuz, hoşça kalınız.
Biz de sizlere, bizi dinleyenlere, Ispartalı ve İzmirlilere selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah, hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Hikmet Yalım Halıcı bizlerle birlikteydi. Isparta'da yaşananları, olup bitenleri dinledik kendisinden. Uyandırma Servisi'nde şimdi bir reklam arasına gidiyoruz efendim. Aranın hemen ardından da Atatürkçü Düşünce Derneği Samsun Şube Başkanı Doktor Işık Özkefeli bizlerle birlikte olacak. Onur Anıtı'na yapılan çirkin saldırıyı dinleyeceğiz kendisinden. Bizden ayrılmayınız.